Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, BIST 100 tarafında maalesef düşüş devam ediyor. Şu an BIST 30'a baktığımızda 11.350 puan, %0.27'lik bir düşüş var. VİOP tarafında da %0.74'lük bir düşüş var. BIST 100 tarafına baktığımızda ise 10.450 puanın hemen üzerindeyiz. %0.10'luk bir düşüş var. Aslında sabah şöyle bir hareketi yapabildik ama saat 10.30'a kadar şöyle bir hareket yaptık. 10.537 puana kadar çıkmıştık ama oradan tekrardan hızlı bir geri çekilme oldu. Yani 10.530 puandan %0.5'lik bir düşüş oldu. Oldukça hızlı bir geri çekilmeyle beraber BIST'te de şu anda negatif tarafta seyrediyoruz. Burada aracı kurum dağılımına baktığımızda en çok alan kurumlar, en çok satan kurumları sizlere tekrardan göstermek istiyorum. Bugün en çok alıcı olan kurum Akbank, 600 milyonluk alımı var. İş Bankası'nın 400 milyonun üzerinde, Garanti'nin 360 milyonluk, Marbaş'ın da 306 milyonluk alımları var. Tabii bizim asıl bakmamız gereken yine piyasanın satıcısı Bankof, 1 milyarlık satış var bugün. Yine Yapı Kredi tarafında da Yapı Kredi yaklaşık 10 gündür Bankof'la aynı kolere hareket ediyor. Bankof satarsa o da satıyor. Bankof alırsa o da alıyor. Daha önce bunu yatırım finansman tarafında çok fazla görürdük. Ama şimdi burada Bankof'un ekürisi son günlerde Yapı Kredi olmuş durumda. Onun da bugün 677 milyonluk satışı var. Ziraat'ın 360 milyonluk satışı, Deniz'in 255 milyonluk, A1 Kapital'in 186 milyonluk satışları var. Halka arz hisselerine baktığımızda Dof Robotik taban. Tabanda 444 bin lot var. Şöyle göstermek istiyorum. Sabah iyi mi açıldı? Aslında %4 eksiyle açıldı. 131.60'da açıldı. Hızlı bir şekilde 140'a gitti ama ondan sonra taban oldu. Tabanda 444 bin lot var. Dün tabanda 2 milyon lot var. 2,5 milyon lot varken taban bozmuştu. Bakalım bugün 445 bin lot varken tabanı bozacak mı? Tabanda da 550 yatırımcının emir verdiğini görebiliyoruz. Ziraatın burada çok yüksek bir lotla emir verdiğini ve hala Ziraatın satış yaptığını görebiliyoruz. Ya burada bir miktar daha sular durulmaya yakın noktaya gelmiş durumda. Şu anda 480 bin lot oldu oradaki lot miktarı. Bir miktar daha eklendi. 577 kişi oldu şu anda satış veren. İşlem hacmine baktığımızda işlem hacmi de oldukça düştü. 294 milyon işlem hacmi var. 2.2 milyon lot el değiştirmiş. Burada alan taraf İş Bankası 68 bin lot almış. Yine A1 Kapital'in 50 bin lotluk alımı, Halk Bankası'nın 33 bin lotluk alımları var. Satana baktığımızda ise Burada satan tarafta Osmanlı'nın 92 bin lot satışı, Garanti'nin 64 bin lot, Gedik'in 60 bin lot, Midas'ın 58, Ziraat'ın 20 bin lota yakın satış var ama Ziraat'ın satışları hala da devam ediyor burada. Şu anda 478 bin, 480 binin üzerine çıkmış durumda şu anda satış tarafı. Bir de Marmara Holding'e bakalım. Doğrudan taban mı açtı? Hemen onu görmek istiyorum. Doğrudan taban açmadı. 5.27'yi de görmüş hisse. O da aynı şekilde birazcık tabana yakın açtıktan sonra burada 5.21'e kadar gidiyor. 5.27'ye kadar gidiyor. Daha sonra tekrardan taban oluyor. Dof Robotik'le aynı şekilde korele olmaya devam ediyor. Tabanda 11 milyona yakın lot var. Onu söyleyelim. İşlem hacmine baktığımızda 371 milyonluk bir işlem hacmi var. 75.7 milyon lot el değiştirmiş burada. Alan tarafa baktığımızda İş Bankası'nın 3,5 milyonluk alımı, Meksa'nın 1 milyon 950 milyonluk alımı, yine Oyak'ın 1.7 milyon, Garanti'nin 1,5 milyonluk alımları varken en büyük satıcı burada A1 Kapital 4.2 milyon lot satmış. Osmanlı 2.4 milyon satmış, ALB 2.2 milyon, Tri 1.6 milyon lotu satmış duruyor Marmara Holding tarafından. Diğer hisselere baktığımızda Damla Kent yatay şekilde devam ediyor. 2 milyon lot alıcılı, 4.2 milyon lot da satıcılı. Halk Bankası'nın 160 bin lot, Ata'nın 146 bin lot alımı varken satan tarafta bizim 307 bin lot, Vakıf 140 bin lot, Tacirler 140 bin lot satmış Damla Kent tarafında. Diye Patek tarafında %3'lük bir artı var. İki gündür oldukça olumsuz bir senaryo vardı Patek tarafında. 2.9 milyon lot alıcılı, 2.6 milyon lot da satıcılı. Deniz 624 bin lot almış. Satan Bankof 1 milyondan fazla lotu satmış Patek tarafında. Destek Finans %5 artı da 850 bin lot alıcılı, 138 bin lot satıcılı. Garanti 88 bin lot almış. Bulls 124 bin lot, Bankof 80 bin lot satmış. Tabi bunlar Tera'nın hisseleri. Enda Enerji'de %3'lük bir hareket var. 600 bin lot alıcılı, 350 bin lot satıcılı. Burada alan Vakıf 150 bin lot, İş Bankası 68 bin lot almış, satan Garanti 172 bin lot, Deniz 145 bin lot satmış. Diğer hisselere de bakalım. Sümer Varlık'ta yine Tera'nın hissesi %5'lik düşüş var. 1.4 milyon lot alıcılı, 140 bin lot satıcılı. Tera 500 bin lot alırken A1 Kapital 317 bin lot satmış. Bahadır Kimya'da %3'lük hareket var. 75 bin lot alıcılı, 320 bin lot satıcılı. Alan tarafta kim var diye bakıyorum. En büyük alıcı İş Bankası 58 bin lot almış. QNB'de 77 bin lot satmış. Gündoğdu Gıda %7 düşmüş. 212 bin lot alıcılı, 51 bin lot satıcılı. Burada da Bulls 145 bin lot almış. Halk Bankası 250 bin lot. Bankof'ta 200 bin lot satmış Gündoğdu Gıda'da.
Koç MT'de tavana yakın bir, hatta tavan olmuş Koç MT. 10 milyon 200 bin lot var tavanda. 2.80'e kadar 12.6 milyon lot da alış yazılmış. A1 Kapital 2.5 milyon almış. Oyak 2.5 milyon lotu satmış Koç MT tarafında. Evet, diğer hisselerde bir hareket var mı diye bakıyorum. Çok fazla bir hareket yok. Diğer hisselerde durum bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.